Organik besinlere ait 1, 2, 3, 4 verilen özelliklerden hangileri inorganik besinlerde görülmez şeklinde sorulmuştur. İnorganik besinlere örnek olarak su, mineraller, asit, baz ve tuz şeklinde gruplayabiliriz. Buna göre değerlendirirsek birincisi hücrelerin yapısına katılma inorganik maddelerde de görülür. Örnek olarak fosfor hücre yapısına katılır. Dolayısıyla doğru diyoruz. Görülebilir. Bizden ise görülmez istendiği için eliyoruz. İkincisi enerji verici olarak kullanılma görülmez. Yani inorganikler enerji vermezler. Üçüncüsü yalnız canlılar tarafından üretilme. Evet, bu da yalnız canlılar tarafından üretilme görülmez. Çünkü inorganikler canlılar tarafından üretilebilenleri olduğu gibi cansız ortamda da vardır. Dolayısıyla bu da görülmez diyoruz. Dördüncüsü düzenleyici olarak görev alma. Evet, inorganik besinler düzenleyici olarak görev yapar. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Bizden istenen verilen özelliklerden hangileri inorganik besinlerde görülmez şeklinde sorulduğu için cevabımız C şıkkı olur. Bir inorganik besinin yapısında 1, 2, 3, 4 elementlerinden hangileri bulunabilir şeklinde sorulmuştur. Birincisi magnezyum, klorofil yapısında bulunur. İkincisi demir, hemoglobin yapısında bulunur. Üçüncüsü kükürt, amino asit yapısında bulunur. Dördüncüsü azot ve bu da amino asit yapısında bulunur. Dolayısıyla bir organik besin yapısında elementlerin hangileri bulunabilir şeklinde sorulduğu için cevabımız E şıkkı olur. Karbonhidratlarla ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuştur. A şıkkında enzimlerin yapısına katılır. Karbonhidratlar enzimlerin yapısına katılmaz. Enzimlerin yapısına protein katılır. Dolayısıyla doğru değildir. B hormonların yapısına katılır. Hormonların yapısına da protein katılır ve steroidler yani yağlar katılır. Dolayısıyla karbonhidratlar katılmaz. C şıkkı son enerji sırada enerji verici olarak kullanılır. Enerji verici olarak birinci sırada kullanılır. Dolayısıyla bu da yanlıştır. D'de yedek besin olarak depolanır. Evet, karbonhidratlardan glikojen ve nişasta depo besinlerdir. Dolayısıyla karbonhidratlarda yedek besin olarak hayvanlarda, bakterilerde, mantarlarda glikojen şeklindeyken nişasta da bitkilerde depo olarak kullanılır. Doğru. E'de solunumla parçalandığında amonyak açığa çıkar. Solunumla parçalandığında amonyak açığa çıkaran amino asittir. Dolayısıyla karbonhidratlar değildir. Bu bilgi de yanlıştır. Bizden istenen karbonhidratlarla ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulduğu için cevabımız D şıkkı olur.
Enerji verimliliği grafikteki gibi olan A, B ve C organik besinleriyle ilgili olarak 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Enerji miktarı en fazla olan A, dolayısıyla A yağdır. Sonra B, o da protein. Enerji miktarı en düşük olan C, yani o da karbonhidrattır. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi A karbonhidrattır. Yanlış. B protein doğru. C yağdır. Yanlış. Dolayısıyla eliyoruz. İkincisi enerji verici olarak kullanım sırası C, A, B şeklindedir. Yani önce karbonhidrat, sonra yağ, sonra ise protein doğru bir sıralamadır. Üçüncüsünde yapıya katılma sırası en fazla B yani protein, sonra yağ, en az ise C'dir. Evet, bu sıralamada doğrudur. İfadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulduğundan cevabımız D şıkkı olur. Pentoz ve heksoz şekerlerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde yanlış yapılmıştır şeklinde soru. Pentozlar 5 karbonlu karbonhidratlar, monosakkaritler, heksozlar da 6 karbonlu monosakkaritlerdir. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman A şıkkında deoksiriboz, pentoz doğru, 5 karbonludur. Riboz 5 karbonlu heksoz olarak verilmiş. Dolayısıyla pentoz olması lazım. Yanlıştır. C'de glikoz heksozdur. 6 karbonlu doğru. Galaktoz heksozdur. Doğru. Fruktoz heksozdur. Doğru. Dolayısıyla yanlış olan B şıkkıdır. Cevap da B şıkkı olur. Herhangi bir monosakkaritin 1, 2, 3 özelliklerinden hangilerine sahip olması glikoz olduğunu ispatlar şeklinde sorulmuştur. Evet, birincisi 6 karbonlu olması. 6 karbonlu glikozun dışında fruktoz, evet, galaktoz ve glikoz 6 karbonludur. Dolayısıyla sadece glikozun olduğunu ispatlamaz. Dolayısıyla eliyoruz. İkincisi kan şekerini oluşturma. Evet, kan şekeri glikozdur. Dolayısıyla bu bilgi glikoz olduğunu ispatlar. Üçüncüsü yalnız bitki hücrelerinde bulunması. Evet, bitki hücrelerinde fruktoz bulunur ve glikoz da bulunur. Dolayısıyla sadece bitki hücrelerinde bulunması bunu ispatlamaz. Yine glikoz hayvan hücrelerinde de bulunabilir. Dolayısıyla bu da glikoz olduğunu ispatlamadığı için eliyoruz. Bizden istenen ise özelliklerin hangilerine sahip olması glikoz olduğunu ispatlar şeklinde sorulmuştur. Cevabımız da yalnız 2 A şıkkı olur. Karbonhidratlar ile ilgili olarak 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Birincisi monosakkaritlerden disakkarit ve polisakkaritlerin elde edilmesi anabolizmadır, yani yapımdır.
Evet, doğru bir bilgi. İkincisi, polisakkaritlerin sentezi yalnız hücre içinde gerçekleşir. Evet, sentez reaksiyonları yalnızca hücre içerisinde gerçekleşir. Doğru. Üçüncüsü, disakkarit ve monosakkaritlerin parçalanması hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşir. Disakkaritlerin parçalanması bir hidrolizdir ve hücre dışında gerçekleşebilir. Monosakkaritlerin parçalanması solunumda olur. Dolayısıyla bu olay da hücre içinde gerçekleşir. Dolayısıyla bu bilgi yanlış olmuş olur. Dördüncüsü, monosakkaritler hücre zarından geçebilir ancak disakkarit ve polisakkaritler hücre zarından geçemez. Evet, monosakkaritler en küçük karbonhidratlar olduğu için hücre zarından geçebilir. Dolayısıyla disakkarit ve polisakkaritler geçemez. Doğrudur. İfadeden hangileri doğrudur diye sorulmuştur. 1, 2, 4 doğru olduğu için cevabımız D şıkkı olur. Nişasta sentezi yapan bir bitki hücresinde gerçekleşen olaylar ile ilgili olarak çizilen grafiklerden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Evet, nişasta sentezi glikozlardan sentezlenir. Evet, bunu da en sayıda glikozit bağıyla birleşir ve neticede nişasta oluşur ve N-1 molde su açığa çıkar. Ve bunların arasındaki bağın adı da glikozit bağıdır. Buna göre değerlendirirsek birinci grafikte su miktarı artar. Evet, reaksiyona girenler azalır. Reaksiyondan çıkanlar ise artar. Dolayısıyla su da reaksiyondan çıktığı için miktarı arttığı için bu grafik doğrudur. Glikozit bağ sayısı, evet, bağlanma gerçekleştiği için glikoz bağ sayısı artar, doğru. Glikoz miktarının azaldığı gösterilmiştir. Dolayısıyla reaksiyonlar girenler azaldığı için bu grafikte doğrudur. Çizilen grafiklerden hangileri doğrudur şeklinde sorulduğu için cevabımız 3 grafikte doğru olduğu için E şıkkı olur. Yukarıdaki özelliklere sahip karbonhidrat çeşidi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir şeklinde soru. Suda çözülmez, azot içerir, bazı hayvan hücreleri tarafından sentezlenir şeklinde. Azot içeren karbonhidrat kitindir. Ve aynı şekilde bazı hayvanlar, mesela eklem bacaklar, evet, eklem bacaklardan özellikle böceklerde dış iskelet kitin yapıdadır. Dolayısıyla suda da kitin çözülmez. Dolayısıyla cevabımız da C şıkkı olur. Fotosentez yapan bir bitki hücresinde atmosferden alınan karbondioksitin nişastanın yapısına katılıncaya kadar 1-2-3 olaylarından hangileri gerçekleşir şeklinde sorulmuştur. Evet, birincisi glikozlar arasında glikozit bağların kurulması. İkincisi karbondioksitin kullanarak besin sentezlenmesi. Üçüncüsü nişastanın hidrolizi. Evet, buna göre baktığımız zaman karbondioksitin kullanılarak besin sentezlenmesi, evet, fotosentezle gerçekleşen bir olaydır. Öncelikle fotosentezle glikoz sentezi gerçekleşmesi lazım.
Evet, bu olay gerçekleşir. Daha sonra glikozlar arasında glikozit bağı kurularak nişasta oluşur. Evet, bu da gerçekleşir. Üçüncüsü nişastanın hidrolizi. Hidrolizi gerçekleşmez çünkü nişastanın yapılması gerçekleşir. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Olayların hangileri gerçekleşir şeklinde sorulduğu için 1 ile 2 gerçekleşir. Cevabımız da C şıkkı olur. Farklı canlılarda karbonhidratların monosakkaritleri kullanılarak 1, 2, 3, 4, 5 gibi disakkarit veya polisakkaritler sentezlenir. Öncüllerde verilen karbonhidrat çeşitlerinden hangileri aynı hücre içinde sentezlenemez şeklinde sorulmuştur. Şıklara baktığımız zaman birincisi A şıkkı 1 ile 2. Evet, 1 laktoz, 2 sükroz. Laktoz hayvan hücrelerinde, dolayısıyla sükroz ise bitki hücrelerinde sentezlenir. Evet, her ikisi aynı hücre içerisinde sentezlenmez. Diğerine baktığımız zaman B'de 1 ile 4, 1 hayvan hücresinde, 4'e bakıyoruz glikojen. Evet, hayvan hücresinde de yine sentezlenir. Dolayısıyla aynı hücrede sentezlenebilir. C'de 2 ile 3'e baktığımız zaman bitki hücresinde maltoz yine bitki hücresinde sentezlendiği için aynı hücrede üretilir. 2 ile 5'e baktığımızda sükroz 5, 5 nişasta yani bitki hücresinde, 2 de bitki hücresinde olduğu için aynı hücrede sentezlenir. 3 ile 5'e baktığımız zaman bitki hücresinde ve bitki hücresinde, dolayısıyla aynı hücrede sentezlenir. Bizden istenen ise hangileri aynı hücre içinde sentezlenemez şeklinde sorulduğu için cevabımız A şıkkı olur.